Bizim için yok sayılabilir bir süreçtir. Olursa da olur, olmazsa da olur, yanda da dursa olur, sağda da dursa olur, solda da dursa olur. Bizim Avrupa Birliği'nden alacağımız hiçbir şey yok. Biz sadece masadan kalkan biz olmayacağız. Hüseyin Çelik bunu çok güzel söyledi. Masadan kalkan biz olmayacağız. Biz masada duruyoruz, sözümüzü tutuyoruz.
E, Ama bir taraftan da üzerine düşenler var. Yani üyelik, yani müzakere sürecinde bundan sonra da Türkiye'nin yapması gereken şeyler var, atması gereken adımlar var. Eğer Türkiye bunları yapmazsa tabii ki de Avrupa Birliği olmuyor diyecektir, diyebilir.
Seda Hanım, siz de, siz de maalesef besleme basından biraz etkilenmişsiniz.
Ben sadece soruyorum Yiğit Bey.
Türkiye'nin kriterlerinin, Türkiye'de sağlık sektöründeki kriterler hangi Avrupa Birliği ülkesinde var? Şu anda Türkiye'deki sağlıktaki kriterler bir tek İsveç Türkiye ile yarışabilir. Sağlık sektöründeki yatırım, hastane, kişi başı doktor, kalite açısından bir tek İsveç. Geri kalan hepsi Türkiye'ye göre çöp.